Yani bugün hani başlamadan teşekkür etmek istiyorum. Biz bu işe başladık. Böyle işte birkaç ay geçti falan. Bir gün böyle baktım Instagram'a bir şey düşmüş. Abi Ceyhun Yılmaz kanalı paylaşmış. Ben böyle evde böyle bayram havası, tamam mı? Böyle ya diyorum Ceyhun Yılmaz bizi paylaşmış, nasıl olabilir falan filan. Ve abi adam ya bayağı destekledi bizi. Bayağı paylaştı etti sağ olsun. Biz de dedik abi dedik lütfen konuk ol. Çok teşekkürler. Bugün konuğumuz Ceyhun Yılmaz. Hoş geldin abi.
Orkan'cığım teşekkür ediyorum verdiğin kıymete ama milyonlarca insanın her gün yüz binlerce kez yaptığı hareketlerden biriydi bir şeyi paylaşmak ve beğenmek. Yani bu kadar kıymet vermene ben ayrıca mahcup oluyorum. Teşekkür ederim.
Estağfurullah.
Ne yaptın sen? Hiç paylaşılmadın mı sen? Sevilmedin mi sen? Hayır. <laughs>
Ömrü hayatımda mavi tikli takipçim. Ne demek biliyor musun sen bizim için?
Orkan'cığım ben de hemen baştan söyleyeyim. Emeğine, bilgine, mizahına, beyefendiliğine, kültürüne gerçekten hayran kaldım. Erhan'cığım ise beni etkileyen en tatlı dış ses.
Sağ ol abi, çok teşekkür ederiz.
Vay.
En sonunda beni de bağladın, sağ ol, Allah razı olsun.
Seni yok sayamam Erhan.
Ceyhun Yılmaz Iron Man bölümüne hazır mısın?
Thor'la gelmişim pardon. Hazırım.
Erhan hazır mısın?
Ben de hazırım.
Devam. Iron Man ta 1963 senesinde bir Marvel çizgi romanında ilk kez görüldü. İlk tasarımı şöyleydi. Iron Man'in kendi ismiyle bir serinin yayınlanması ise 1968'de mümkün olacaktı. Bu süreçte Avengers ekürisi'nin bir parçası olarak da okuyucunun karşısına çıkıyordu. 2000'lere yaklaştıkça sinemanın imkanları da artıyordu. Bilgisayar teknolojisi özel efektlerin merkezine geçiyor. 3D yani 3 boyutlu filmlerde palazlanıyordu. Apartman dairelerinde, küçük mekanlarda ajans gibi çalışan Pixar ve benzeri stüdyolar, bilgisayarlı özel efekt tasarımları yapan şirketler gelecekte en çok kazananlar arasına girecekti. Sinemada insan varlığı tartışılacaktı. Bugün geldiğimiz noktada Irishman gibi filmlerde oyuncuların yüzleri yeni teknolojiler yardımıyla gençleştirilebiliyor. Gelecekte neler olur? Bu videoyu 10 sene sonra izleyen sizler ne düşünürsünüz? Ben de merakla bekliyorum. Sinemada insan varlığı dedik. Sinemanın özelliklerinden biri yapıldığı çağın tartışmalarını yansıtmasıdır diyebiliriz. Yani teknolojinin insan gücünün önüne geçmesi, makinaların bir noktada insanı yetersiz bulup idareyi ele almak istemesi onlarca yıllık, neredeyse bir asırlık bir tartışmaydı. Çok değil, 100-150 yıl önce sanayi devrimiyle fabrikalar insan gücünü ezmeye başlamıştı. Bu da felsefi olarak insanlığın tırsmasına yol açıyordu. İşimi elimden alan makina hayatımı da elimden alır mı korkusu Terminator, Matrix, iRobot, Robocop, Frankenstein'e kadar uzanıyordu. Makinaların gücü, devamında yapay zeka, robotlar, insanlığın barışık olması gereken aygıtlardı. Bu da Iron Man'in temel tartışmalarından biri olacaktı. Terminator demişken Iron Man'in yere şu konması da aynı Terminator gibi değil mi? 60'lar Amerika ve Sovyetler arasında Soğuk Savaş'ın en yoğun yaşandığı dönemlerden biriydi. Uzaya önce kim çıkacak, en güçlü silahı kim üretecek falan derken filler tepişiyor, çimenler eziliyordu. Iron Man'de ilk çizildiği zamanlar Vietnamlılara karşı savaşıyordu. 90'larda çizildiğinde Körfez Savaşı'nda aktif rol oynuyordu. 2008'de çekilen hepimizin bildiği yeni filmde ise Amerika'nın yeni düşmanı Orta Doğu'ydu. Karanlık, çirkin, cahil çizilen Afganistan'da mağaralara gizlenmiş kötülere karşı savaşmaktaydı. Aslında Iron Man'in 2008'e kadar birkaç kez filminin yapılması gündeme gelmişti. Marvel 90'larda kendi film stüdyosunu kurmayı denemiş fakat başarılı olamamıştı. İlerleyen süreçte de eserlerinin film haklarını birkaç kere satmıştı. Bunlardan biri de hatırlarsanız Örümcek Adam'dı. Mesela 2002'den 2007'ye kadar 3 adet filmi yapılan Tobey Maguire'ın oynadığı PlayStation 3 ile aynı yazı tipini kullanan Spider-Man Marvel yapımı değildi. Marvel kendi filmlerini yapmaya başladığında The Amazing Spider-Man adıyla seriye tekrar başlayacaktı. Bu apayrı bir konu. Marvel sinematik evreniyle birlikte ele alınması gereken bir mesele. Bunu Marvel bölümüne bırakıyorum. Konumuz Demir Adam olduğu için buraya kadar anlattım. Şöyle de bağlıyorum. 2008'de çekilen Demir Adam filmi Marvel'ın idareyi ele aldığı, kendi filmini yapıp paranın tamamını yönettiği ilk projeydi. 2009'da Disney Marvel Entertainment'ı satın aldığındaysa sinema tarihine geçecek bir dönem yaşanacaktı. Süper kahraman filmlerinin potansiyeli fark edildi ve bugün geldiğimiz noktada sinemanın ekonomik anlamda zirvesine yerleştiler. 2020 itibariyle sinema tarihinin en çok gişe yapan filmi Avengers Endgame. 2.7 milyar dolar hasılat rekoruna sahip. Tüm zamanların en çok gişe yapan filmleri listesinde de süper kahraman ve animasyon filmlerinin ezici bir üstünlüğü var. 90'ların başından itibaren isim hakları satıldı mı, falanca stüdyo mu çekecek, yönetmeni Tarantino mu olsun, o mu çeksin, bu mu çeksin diye top gibi oradan oraya giden Iron Man son tabloda Marvel'a geri döndü. Hatta bu sürecin en efsane laflarından biri de isim haklarını alıp sonradan satan bir stüdyoya ait. Elimizde çok fazla süper kahraman projesi var. Hepsini yapamayız demişler. Devam. Az önce dediğimiz gibi Marvel 80'lerde ve 90'larda televizyon ve sinema girişimlerinde bulunmuştu. Hatta Stan Lee de o dönemlerde bu işin başına geçmiş, daha sonra bu iş benim işim değil diyerek ayrılmıştı. Buradan alınan mağlubiyet şirketin çöküşünü hazırlıyordu. Bugün dünyanın en büyük hasılatını yapan Marvel evreni 90'lar sonu itibariyle batacak deniyordu. Stan Lee ile yollar ayrılmıştı. Stan Lee kim midir? Bu kısım çok sakat. Çünkü Marvel hayranları Stan Lee'yi dedeleri gibi sevip onunla ilgili yanlış bir laf edildiğinde pençelerini çıkarıp saldırgan olabiliyorlar. Stan Lee konusunda suya sabuna dokunmadan şöyle bahsedeyim. Marvel'ı Marvel yapan adam. Süper kahramanların, DC Comics'in Superman'i gibi başka gezegenden gelen bir kahraman değil de Peter Parker gibi içimizden biri olabilir, bir gazeteci olabilir diyen Marvel'ın efsane karakterlerinin yaratıcısı. Karakterleri genel olarak normal insanlardır. Kaza sonucu süper kahraman olurlar.
Bunun için doğmazlar. Oluşturduğu hikayeler ve kahramanlarla çizgi roman dünyasına, devamında da sinemaya yön vermiş bir adam diyebiliriz mi ya da ne diyebiliriz? Yorumlara bekliyoruz.
Ben şunu merak ediyorum. Benzer hikaye karşı tarafta da var aslında. Yani nedir? Batman yani. O da bir aslında doğuştan bir süper kahraman değil. Iron Man'in bu Batman seviyesine gelememesini niye bağlıyorsun abi? Yani hep bir böyle bir Batman hayranlığı var ama Batman hayranlığı seviyesinde bir Iron Man hayranlığı oluşmamış yani.
Çok güzel soru Erhan'cığım. Sebebi tamamen DC evreninin ve Marvel evreninin bu iki karaktere sahip çıkma şiddetinden kaynaklanıyor bu. Şimdi 2005 yılında hazırlıklar, 2008 yılında filme kadar Iron Man'e kim sahip çıktı abi? Sen kaç tane gördün Iron Man mecmuası? Ben görmedim söyleyeyim. Ama biz çocukken Superman vardı, Kaptan Amerika vardı. Mesela ben Kaptan Amerika'yı da 15 yaşında okudum. Bildiğimiz bir şey var ki Batman her zaman filmi vardı Batman'in. Biz ilkokula gidiyorduk, Batman filmi vardı. Hatta bir ara kim müsaitse Batman oluyordu falan Hollywood'da. Öyle bir durum da var. Onu her zaman pişirdiler. Batman'i hep önümüze koydular. Joker'le koydular. İşte Batgirl çıktı. Kedi kızı biliyoruz. Orada da Batman çıktı. Ama Iron Man 2008 yılındaki Marvel Sinematik Evreni'nin başlangıcına kadar asla yoktu. Sadece çizgi roman vardı. Başka bir filmde bile çıkmadı karşımıza. Ama sonra ikisini yan yana konuşuyoruz. Bak şimdi bence çok büyük bir başarı yaptı. Z'ye gelince bu arada meraklısına bilgi verelim. Al bu bilgiyi ne yaparsan yap. Evrendeki en zenginler sıralamasında Iron Man 3-4 kat daha zengin Bruce Wayne'den, Batman'den yani.
Devam. Sevimli ve inanılmaz üretken dedemiz Stan Lee, Marvel filmlerinde küçük rollerde karşımıza çıkacaktı. Hatta Iron Man'in şu sahnesinde de karşımızdaydı. Birçoğumuz izleyip geçmişizdir belki. Marvel'ın canı ciğeri Stan Lee bu sahnede gözümüzün önündeydi. 2005 itibariyle Marvel çatısı altında yapılan toplantılar hangi karakterimiz ne kadar para kazandırır, hangisi toplumun her kesimi tarafından sevilir minvalindeydi. Örümcek Adam ve Hulk'ın popülaritesine karşın Demir Adam'da karar kılındı. Bunun birçok sebebi vardır elbet. Fakat işin anahtarı yine Stan Lee'deydi. Demir Adam için şu laf etmişti. Genelde Marvel karakterleri için kadınlardan hayran mektupları almazdık. Fakat ne zaman Iron Man işin içine girdi, mektuplar almaya başladık demiş. Demir Adam kadın erkek genç yaşlı küçük büyük ihtiyar toplumun her kesimi tarafından seviliyordu. Bu da daha çok izleyici, dolayısıyla daha çok para anlamına geliyordu. Öte yandan ideal bir erkekti. Lüks hayatı, parası, arabaları, kadınlarla olan ilişkisiyle bir ikondu. Erkekler de bu sebeple ona hayrandı. O zaman Iron Man çekiyoruz denildi ve bu filmi çekmesi için yönetmen Jon Favreau ile Nisan 2006'da el sıkışıldı. Kendisi aynı zamanda bir oyuncu ve Iron Man'in koruması Hogan rolünde oynuyordu. Demir Adam'ın hikayesi aslında temel olarak kullanılmıştı. Zengin playboy, silah üreticisi Tony Stark düşmanların eline düşüyor Burada kendine bir zırh tasarlıyor ve onları alt ediyordu. Yönetmen bu hikayeye sadık kalarak yaşadığı olaylar ışığında kendini keşfeden bir karakteri irdelemek istemişti. Hatırlarsanız Tony Stark da bu paralelde bir laf edecekti. Afganistan'dan döndükten sonra ilk basın toplantısında gözüm açıldı diyordu. Çünkü başrol Tony Stark kitlesel kıyımlar yapan silahları üreten bir şirketin sahibiydi. Filmde sürekli vatansever olarak sunuluyordu. İlk filmin başlarında barış olursa işsiz kalırım diyordu. Babası atom bombasının yapımına yardım etti deniliyordu.
En güzeli aslında hem Tony Stark'ın hem de Robert Downey Jr.'ın bir baba oğul sorunu hikayesi üzerine aslında her şeyin inşa edilmesi. Yani yaptıklarımızı niye yapıyoruz diye düşünürsek çoğumuz konsantrasyon sebebini başka bir noktada tarif edebiliriz. Tony Stark da baba takdirinin yoksunluğuyla büyümüş. Babasının buna rağmen yaptığı her şeyi sahipleniyor. Az önce senin bitirdiğin son cümlede olduğu gibi. Çünkü henüz silah sanayinin ne olduğunu tam olarak bilmiyor. 15 yaşında artık yavaş yavaş babasının silah sanayi ile okuduğu hikayelerdeki orta çağ dönemindeki şövalyeleri birleştiriyor. Yani şövalye gibi yaşayan insanların uçup aynı zamanda ateş çıkaran zırhları olduğunu hayal ediyor. Yani aslında kafasında Iron Man zırhını çok eskiden yapmış bile baba. Ne oldu ya, Iron kesildiniz?
Abi sen film izliyorsan biz ne yapıyoruz? Ben onu sorguluyorum şu anda yani. Biz boş boş bakıyormuşuz hakikaten.
Devam. Yönetmen Jon Favreau bu filmin mimarlarından biri arkadaşlar. Bunu aklımızın bir köşesine yazalım. Öyle ki filmin başrolünü, lokasyonunu bile o belirlemiş. Marvel evreninin neredeyse tüm filmleri, 20'ye yakın filmden bahsediyoruz, New York'ta çekilirken o Kaliforniya'da bambaşka bir coğrafyada çalışmak istemiş. Iron Man rolü için de başlarda Sam Rockwell düşünüldü. Sonra yönetmen test çekimlerini izledikten sonra karar değiştirdi ve filmin görünürlüğünü artıracak tanınan, bilinen, güvenilen bir isimle Robert Downey Jr.'la anlaşma yapılması gündeme geldi. Sam Rockwell de ikinci filmde karşımıza çıkacaktı. Robert Downey Jr. aynı zamanda çizgi romanında hastasıymış. Bu da rolünü parlatacak etmenlerden biriydi. Buna ek olarak rolü aldıktan sonra forma girmek için haftada 5 gün dövüş antrenmanları ve yoga yapacaktı. Forma girmesi gerekiyordu çünkü şunun gibi sahneleri vardı. Ve eklemeden geçmeyelim, film çekilirken 41 yaşındaydı. Kendi kariyerinin düşüş ve yükseliş dönemleri Iron Man'le benzerlik gösteriyordu. Bundan da ayrıca etkilenmişti. 500 bin dolara el sıkışıldı ve hazırlıklar başladı. Elon Musk'ın SpaceX projesini ziyaret ettiler. Zenginliği, düşünceleri, eğlencesi ve kariyeri halkın gözü önünde süregelen, aynı Tony Stark gibi teknolojiye ve dünya tarihine yön veren bir genç iş insanını görmek istiyorlardı. Bu bölümde Iron Man'in ikinci filmine pek giremeyeceğiz ama ikinci filmde Elon Musk da görünüyordu. Öte yandan Iron Man'in ilham kaynaklarından belki de en büyüğü Howard Hughes'tu. Bu adam da öyle bir karakter ki hem sinema sektöründe yapımcı ve yönetmen, hatta Scarface videomuzda bahsettiğimiz ilk Scarface filminin yapımcısı, hem de uçak tasarlayabilecek kalibrede bir mühendis, pilot ve iş insanı. Döneminde dünyanın en zengin insanlarından biriymiş. Uçaklarıyla hız rekorları kırmış, dünyanın etrafını 91 saatlik bir rekorla turlamış. Ürettiği silahlar 2. Dünya Savaşı'na ve dolayısıyla dünya tarihine yön vermiş. Hatta DiCaprio'nun oynadığı, Scorsese'nin de yönetmeni olduğu Aviator filminde hikayesi anlatılan adam. Tony Stark da onun gibi bir karakter. Çapkın, zeki, içici ve aşırı zengin. Casting yani oyuncu anlaşmaları da başlamıştı. Stark'ın en iyi arkadaşı için Terrence Howard, hayranlık, aşk, profesyonellik ekseninde tatlı bir ilişkileri olan asistan Pepper rolü için de Gwyneth Paltrow duyuruldu. Pepper performansı için 1940'ların biraz soğuk, etkileyici, seksi kadın kahramanlarından ilham alıyordu. Hollywood'un göz bebeklerinden Paltrow, rol arkadaşı Robert'la uyum sağlamakta zorlanıyordu. Sürekli doğaçlayan, yeni bir şeyler deneyen rol arkadaşına alışmak zordu. Bu gözle filmi izlediğinizde gerginliği azıcık da olsa hissedebiliyorsunuz. Ardından Big Lebowski'nin başrolü Jeff Bridges de duyuruldu. Fakat rolü açıklanmadı. Çünkü filmde başta dost, sonra düşman olacaktı. Bu sürprizin bozulmaması gerekiyordu. Alın bu bilgileri ne yaparsanız yapın. Film ortalarında Obadiah'ın Tony'nin evinde piyanoda çaldığı şarkı bir Antonio Salieri bestesiydi. Salieri kim midir? Mozart'la beraber çalışmış, söylentiye göre onun işlerini çalmış, Mozart'ın dehasını kullanarak ününe ün katmış ve sonunda ölümüne sebep olmuş adam. O sahne bize Tony Stark'ın gizli düşmanını işaret ediyormuş arkadaşlar. Yönetmen Iron Man'in düşmanları arasına şu sahneden hatırlayacağınız iki tane de jet ekledi. İsimleri de Whiplash 1 ve 2 idi. Bu isimler de Marvel'ın bir başka kötü karakterinden geliyordu. Derken çekimler başladı. Hem de az önce bahsettiğim Demir Adam'ın ilham kaynaklarından Howard Hughes'un efsane uçağı Hughes Hercule H4'ün üretildiği platoda. Çekimler başladı ama senaryo daha tamamlanmamıştı. 30 civarı farklı yazarla toplantı yapılmıştı. Yönetmen filmin doğal akması konusunda takıntılıydı ve senaryonun son halini şekillendiremiyordu. Jeff Bridges de metnin son halini görememekten muzdaripti. Senaryosuz film mi olur diyor ve şu espriyi yapıyordu. 200 milyon dolara öğrenci filmi çekiyorlar <laughs> diye gülüyordu. İlk olarak Tony Stark'ın Afganistan'da esir düştüğü sahneleri çektiler. Birkaç hafta boyunca mağara planları için 180 metreye ulaşan uzunlukta setler kuruldu. Prodüksiyon tasarımcısı Afganistan'da bir Taliban militanının konuştuğu videoyu görmüştü. Bu videoda adamın ağzından buhar çıkıyordu. Buradan hareketle Afganistan'da mağaralar soğuktur gibi bir kanıya varıp mağaranın içini soğutmuşlardı. Yönetmen filmin doğal olmasını istiyordu dedik. Bu sebeple doğaçlamaya açıktı. Robert Downey de böylesi bir özgürlüğe sahip olmaktan memnundu. Mağarada çay yaparken çorap kullanması, basınla konuşurken yere oturması ve bunun gibi birçok dokunuş bizzat başrol oyuncusuna aitti. Hatta dillere destan final I'm Iron Man lafı da IMDb'ye göre Robert Downey tarafından eklenmişti. Bir yandan setin neşesiydi. Bu denli deneyimli bir aktör Iron Man rolünü oynamak için heyecanlanıyor, kabına sığamıyordu. Bu yaklaşım Demir Adam'a anti kahraman nitelikleri kazandırmıştı. Düşüyordu, hata yapıyordu. Bu da filmin seyir zevkini arttırıyordu. Demir Adam'ın zırhı da başlı başına bir olaydı. Uygulama içinde yine çizgi romanın hayranı olan, onlarca filmin özel efekt uzmanlığını yapan Stan Winston'ın şirketiyle çalışıldı. Üzücüdür ki Demir Adam Stan Winston'ın ölmeden önceki son projesi olacaktı. Zırhı metal ve kauçuk versiyonları tasarlanmıştı. Sahnenin akışına göre hangisinin kullanılacağı belirleniyordu. Bazı sahnelerde bilgisayar destekli efektlerle kotarılıyordu. Zırhın ön yüzü arkaya göre daha detaylıydı. Çünkü genelde Demir Adam'ı karşıdan görecektik. Zırh 450 küsür parçadan oluşuyordu ve 41 kiloydu arkadaşlar. Onu giyecek dublörün ya da Robert Downey Jr.'ın fenalık geçirmemesi için altı ve üstü ayrı ayrı giyilebilecek şekilde tasarlanmıştı. Böylece biz Demir Adam'ın üst bedenini görürken alt tarafta şortla ana haber sunan spiker gibi bir manzara olacaktı. Dublör demişken aslında birçok stunt sahnesini Downey kendisi oynadı. Robert Downey için de ayrı zırh çalışmaları yapıldı ve bunun için bütün vücudunun kalıpları alındı. 41 kilo zırh dedik. Sizce ağır mı arkadaşlar? O zaman alın bu bilgileri, ne yaparsanız yapın. Düşman Obadiah'ın giydiği zırh ilk yapıldığında 360 kiloymuş ve 5 operatör tarafından kontrol ediliyormuş. Tabi bu tasarımlar, uygulamalar aylar sürüyor. Birkaç versiyon zırh yapılıp filmin çeşitli sahnelerinde kullanılıyor. Bazen de önceki versiyonlar hiç kullanılmıyor. Aylar süren çalışma bir önceki için referans oluyor. Aynı hataların yapılmamasını sağlıyor. Ve müzeye kaldırılıyor ya da maalesef çöpe gidiyor. Abi senin söylediğin gibi.
Eyvallah. Aklıma gelen bir iki şey daha söylüyorum. Zırhlarla ilgili Iron Man zırhları 80 küsür tane sürekli yapıyor. Benim için en önemli zırhı belki merak edersin Orkan.
Aa, çok merak. Allah Allah yani.
<laughs> Herkesin...
O kadar hakimim ki konuya Ceyhun abi, yani çizgi romanlar bu her yer doldu kitaplarla. O yüzden abi sana sormak istiyorum. Hangi zırh ya? 80 küsür tane biliyorsun zırh.
Evet. Şimdi bu zırhların manyakları var, sevenleri var.
Hangisi?
Özellikle zırhlarla ilgili videolar da var. Onu da bulabilirler. Tony Stark zırh yapmaya karar verdikten sonra yaptığı ilk zırhın ardından bütün yaptığı zırhlarda hep aynı şeyi yapıyor, biliyor musun Orkan? Bir sonraki zırhtan daha iyisini yapıyor.
Çünkü bir sonraki zırhla yaşadığı bütün tecrübeleri, eksiklikleri yeni zırha yüklüyor. Bir kere her zırhın başka bir ismi var. Çok enteresan. Tek tek isimlerini koyuyor ve tek tek bunlarla uğraşıyor. Benim için en özel zırh iki tane var. Birincisi 4 numaralı zırh. Onu da Iron Man 2 filminde gerçekten Monaco Grand Prix'sinin içinde çekilen o Mickey Rourke'la karşılaştığı sahnede çantadan çıkardığı zırh. Gümüş, kırmızı, yılan. En çok onu seviyorum <laughs> stil olarak. Bir de son zırhını seviyorum. Yani nanoteknoloji olan, nasıl olduğunu pek sinematik evrende anlatmıyorlar ama ben kısaca bahsedeyim. Nanoteknoloji beyinciği ve beyinle ilgili bir, şu anda Elon Musk'ın çok konuştuğu hareketleri yapıyor aslında. Yapay zekaya kendi vücudunu bağlıyor ve sıkı durun. Sadece zırh değil, istediği kıyafet oluyor o teknoloji. Yani boks eldiveni lazımsa boks eldiveni alıyor. Üzerine top geliyorsa kalkan oluyor. Yani ne düşünüyorsa Tony Stark o oluyor o zırh. Onun özelliği odur. Ondan sonra zaten zırh yok. Sonu o yani.
Devam. Tony'nin ark reaktörünü değiştirdikleri şu sahnede Robert Downey'e plastik beden yapmışlardı. Evet, beden. Kamera arkası videosunu izlediğinizde tövbe yarabbim şöyle bir görüntü ortaya çıkıyordu. Afganistan sahneleri de Olancha'da, yani Kaliforniya'ya bağlı bir bölgede çekildi. Bu bölgede hızı 60 ile 100 km arasında değişen fırtınalar içinde set kurmuşlardı. Zorlu şartlar içinde sert aksiyon sahneleri çekmişlerdi. Efsane Jericho sahnesi için dev gibi kompresörler kurup ortalığı toz dumana katmışlardı. Savaş uçaklarının çekildiği bölümlerde kameralar buz tutuyordu. Haftalar geçti ve Las Vegas'taki planlar sonuncuydu. Terrence Howard'ın deyimiyle çizgi romanı ve senaryosunu iskelet olarak kullanan, aynı Stan Lee gibi gerçek hayata yakın bir film çekmeyi planlayan Jon Favreau Iron Man'i, yani Marvel sinematik evreninin ilk filmini bitirmişti. Devam. Sıra geldi post prodüksiyona, yani çekim sonrası işlere geçildi. Yönetmen özel efektlerin yapaylığından çekiniyordu. Bu sebeple Karayip Korsanları, Transformers gibi filmleri yapan ekipleri getirtti. Birinin yaptığı işi öteki de kurcalıyordu. Bu süreçte Tony Stark'ın yapay zeka bilgisayarı Jarvis'in de sesleri kaydedildi. Sesin sahibi Paul Bettany'ydi. Seslendirme işi çok zordur arkadaşlar. Yani şöyle düşünün, karanlık bir stüdyoda, havasız bir yerde bir hafta boyunca kalıp sabahtan akşama kadar konuşuyorsunuz. Dublaj sanatçısı tüm emekçilere buradan selam ediyoruz. Fakat az önce bahsettiğimiz Jarvis'in sesi Paul Bettany bu iş için farklı konuşuyordu. Vallahi süper işti. Kimi konuştuğumu da bilmiyordum. 2 saatte kaydı yaptım. Çok da güzel para aldım. Eşimle, ki eşi Requiem for a Dream'den hatırlayacağınız güzeller güzeli Jennifer Connelly'dir. Eşimle tatile kaçtık. Bye demişti. Bundan 7 sene sonra da Bettany'yi Avengers'ta kanlı canlı görecektik. Devam. Müziği de filmin temel dinamiklerinden biriydi. Orijinal müzikleri Ramin Djawadi yaptı. Birçok efsane işleri arasında en yakın örnek Game of Thrones'tur arkadaşlar. Yani Game of Thrones'un o açılış müziğini falan geçtim. Light of Seven diye bir bestesi var. Hani izleyenler için Cersei ve High Sparrow'un o mahkemesi var ya, oradan. Ya kapatın videoyu, gidin o şarkıyı dinleyin arkadaşlar. Devam. Diğer tarafta hard rock, heavy metal altyapılı klasik parçalar kullanılıyordu. Yönetmen Favreau, Iron Man'in klasik bir süper kahramandan öte bir rockstar olduğunu düşünüyordu. Bu da Ramin Djawadi'nin müziklerini etkiledi. Elektro gitarı orijinal müziklerde de aktif olarak kullandı. Rage Against Machine'in dinamosu gitarist Tom Morello'dan destek aldı. Sonra Morello'yu filmde oynattılar. Evet, şurada gördüğünüz Afganlardan biri Tom Morello'ydu. Reklam konusunda ciddi mesai harcandı. Super Bowl'da 30 saniyelik teaser gösterildi, oyuncaklar yapıldı. Dünya çapında Burger King ve Audi filmin reklamını yaptı. Bizim çok bilmediğimiz Türkiye'de olmayan 7-Eleven'da 6400 şubesiyle filmin reklamını yapıyordu. Bütün bunların sonunda en iyi görsel efekt ve ses tasarımı kategorilerinde Oscar adayı olmuştu. Demir Adam 140 milyon dolara çekilip dünya çapında 580 milyon dolar hasılat yaptı. Bu Marvel stüdyolarının daha ilk filmden güçlenmesi anlamına geliyordu. Bu film tutmasaydı belki de günümüzde bile Marvel filmleri oradan oraya savruluyordu. İlk filmin sonu oldukça eğlenceli olmakla beraber devam filmlerinin de habercisiydi. Yarım asırı aşkın süredir Amerika'nın ve dolayısıyla dünyanın gözü önünde olan batacak mı, çıkacak mı, bitti mi, çizgi roman bitti mi, sinemada çizgi roman olur mu, olsa kim yapar, Marvel yapsa yapabilir mi, question question mark denilen Marvel ve Disney sinema dünyasına şunu söyledi. Kitlelerin ne istediğinin farkındayız. Süper kahramanımızla, Amerikan rüyamızla, fantastik dünyamızla alayınızı harcarız. Marvel sinematik evreninin onlarca belki de yüzlerce yıl sonra anılacak sadece film hasılatı 2020 itibariyle 20 milyar doların üstünde. Buna bir de DVD, dijital platform, oyuncak, poster, kostüm falan filan bunları da ekleyin. Şahsi yorumum da şöyle, naçizane ben sonunun ne olacağını bildiğim hikayeleri izlemekten keyif almıyorum. Filmin her tarafından Amerikan kültürüne övgü fışkırıyor. Bir de ideolojik bir tarafı da var. Stark silahlarının ismi Özgürlük serisiydi ya. Ve Tony Stark bizzat şu sözü sarf ediyordu. Barış diğerinden büyük sopaya sahip olmak demektir. Dünyaya daha büyük silahlarla, atom bombalarıyla barış getirdiğini düşünenlerin, onlara karşı daha alt seviye teknolojiyle, insan gücüyle savaşanların düşünce biçimlerini kavrayamıyorum. Bir de Iron Man'i ya da ismi Kaptan Amerika olan bir karakteri neden sevdiğinizi bana bir açıklayın ya. Bana yardım etmek istiyor musunuz? Yorum yazın, abone olun, bir de katıla basın. Yanıldığım yerler, eksiklerim, yanlış anlattığımız yerlerde varsa yorumlarda belirtin ki bir sonraki Demir Adam bölümüne ekleyelim. Farkındaysanız sadece ilk filmi anlattık, devamı elbette ki gelecek. Kimsenin ölmediği bir dünya ümidiyle bir sonraki videoda görüşürüz. Ceyhun abi çok teşekkür ediyoruz ya. Vallahi çok sağ ol.
Ben teşekkür ederim ya. Benim ricam, videomuzu izleyen sizin çok güzel genç bir izleyiciniz var biliyorum. Tony Stark karakteri kağıda yazdığınızda pek sevilecek bir tip değil gibi de görünüyor. Ama bize bu kahraman üzerine anlatmak istedikleri bir şey var. Kimse mükemmel değil.
Arkadaşlarımızı, ailemizi, eşimizi, dostumuzu sadece kötü özellikleriyle değerlendirip onları başka raflara koymak yerine herkesi olduğu gibi hayatın içindeki özellikleriyle kabul etmemiz lazım. Tony Stark ne yaptığını anladıktan sonra kötü şeyler de yapmış silah satıcılığı gibi, tamamen bilime ve insanlığın faydasına da bu işleri çevirmeye çalışıyor. Bunun da altını çizelim lütfen. Ondan öğreneceğimiz çok ders var.
Eyvallah, çok teşekkür ederiz abi.
Abi ağzına sağlık. Çok teşekkür ederiz zaman ayırdığın için.
Rica ederim beyler. Ben yani o lanet olsun ikinize de.
Vay be.
<laughs>
Vay vay vay.
İkinizi de öpüyorum. En kısa zamanda yeni macerada buluşmak üzere. Bu kadar konuşabileceğim diğer olaylarda da bana başvurabilirsin. Sana onları söyleyeyim. Biz Sherlock Holmes'u Doktor Watson isimli adamın notlarından dolayı biliyoruz. Bunu hakimiz değil mi buna? Hikayeyi yazan kim? Sir Arthur Conan Doyle. Ne iş yapıyor abi?
Question mark. <laughs>
Doktor.
Vay.
Teşekkürler.
Vay.
<laughs>
<laughs> Bu şey oldu. Sherlock Holmes ölümü şart oldu yani bundan sonra.
Okey. Arkadaşlar Ceyhun Yılmaz bize destek verdi. Siz de bize destek verin. Videoları paylaşın. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.